Selam. Yeni bir seriye başladım. Tuna deneyimliyor, Tuna büyüyor serisi. Artık hangisini kabul edersiniz? Tuna'nın şimdi bezlerini yıkıyorum arkadaşlar. Bazen sirkeli suyla yıkıyorum. Kaynatıyorum daha doğrusu. Bir de bu Sivelo markasının aslında bu şey, e, biberon temizleyicisi ama tüm bebek gereçlerinde kullanıma uygundur yazıyor. Biberon, emzik, böyle bazen de işte o bezlerini kaynatacağım zaman hafif böyle damlatıyorum içine. Şimdi kaynatacağım ağız mendilleri. Bezleri diyorum. Ağız mendili. Onun dışında Tuna şu anda eyvah eyvah, D vitamini vermeyi unuttum. Tuna şu anda odasında değil, ana kucağında. Bugün biraz daha iyiyiz. Ben de böyle kendi ev işlerimi halletmeye çalışıyorum. Onun dışında kahve demledim. Kahve içeceğim, içebilirsem. Çok uzun zamandır böyle sıcak kahve içemiyorum maalesef ki. Ee, onun dışında arkadaşlar, e, bütün günüm Tuna'yla geçiyor neredeyse. Hep yani. Ee, o ne isterse onu yapmaya çalışıyoruz. Ee, ben bir iş yapıyorsam ve Tuna uyandıysa o işi bırakıyorum. Çünkü böyle oluyor maalesef. Ya şu anda ne kendim adıma akıllı bir zaman ayırabiliyorum, ne yani içerik çekebiliyorum, ne bir şey üretebiliyorum adam akıllı. Böyle tamamıyla şu anda e, işim, gücüm, hayatım, hayatımın bütün merkezinde Tuna var. Bundan asla hani memnuniyetsiz değilim. Sadece e, bunun yani bir tık hani e, azalması demeyeyim de hani en azından ağlamasa, çok az sorunu olmasa e, çok rahat geçecek günlerimiz böyle. O yüzden Tuna deneyimliyor iki başladı. Heh. Konuşuyor musun sen? Sen bana ne anlatmak istiyorsun? Birazcık gazımız var. Bir de birazcık huysuzuz. Arkadaşlar ne yaptıysam bebeğin gazı geçmiyor. Birazcık araştırdım ve bebekler zaten üç aya kadar böyle sorunlar yaşayabiliyorlarmış. Bir de zaten onların bağırsakları ufacık ama gazları yetişkin gazı gibi olduğu için atması çok zor oluyor. Yani kimyon çayı, rezene çayı, içmediğim hiçbir şey kalmadı.
Evet, Tuna odasını keşfediyor. Beğendin mi oğlum? Değil mi? Hadi aşkım. Tuna. Aşkım. Aşkım. Senden haber almadım. Sen de mi söylemek istiyorsun? Tamam, birlikte söyleyelim.
Söyledi şarkımızı, indi bahar Ankara'nın sisli yamaçlarına.